Unuttuğunu hatırlamak için. Sual. Bazen yazı yazarken yapacağım şeyi unutuyorum. Ne yazacaktım ki diye düşünüyorum. Unutmamak için veya hatırlamak için bir dua yok mu? Cevap. Büyük bir zata bir dua et de şu olsun diyorlar. O da dua ediyor ve o iş oluyor. O duayı bize de öğret diyorlar. Öğretiyor. Fakat onlarınki kabul olmuyor. Sebebini soruyorlar. Bu otuz senenin mahsulüdür. otuz senedir dua ediyorum. Siz de devamlı edin, bir gün duanız kabul olur buyuruyor. Bir kimse yazı yazarken unuttuğu, hatırlayamadığı şeyler oluyormuş. Resulullah Efendimiz ona buyuruyor ki, kalemini kulağına koy, söyleneni daha iyi hatırlarsın. Ne yazacağını unutan kimse kalemini kulağına koymalı ve Resulullah'a salavat-ı şerife getirmelidir. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Söyleyeceğini unutan, hatırlamak için bana salatü selam getirsin.